Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Avustralya'nın en iyi kripto borsası Shiba Inu, LUNC ve Apecoin'i ekliyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelmekte olan Shibarium haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Avustralya Top Crypto Exchange Cointree, Shiba Inu için destek ekledi. Cointree kısa süre önce Shiba Inu, S H I B ve diğer iki kripto para birimi, Luna Classic, Luna ve Apecoin, A P E için destek eklediğini duyurdu. Bu, borsa kullanıcıların artık bu kripto para birimlerini platformda satın alabilecekleri, satabilecekleri ve ticaret yapabilecekleri anlamına geliyor. Avustralya merkezli bir kripto para borsası olan Cointree, iki bin on üç yılında kuruldu ve bu onu bölgedeki en eski borsalardan biri haline getirdi. Platform, platformda satın almak, satmak ve ticaret yapmak için yaklaşık iki yüz seksen farklı kripto para birimiyle kullanıcılarına geniş bir seçenek yelpazesi sunar. Ayrıca Cointree, kullanıcıları için birinci sınıf güvenlik önlemleri sunduğunu iddia ediyor. Bu, borsanın, kullanıcıların hem dijital varlıklarının hem de kişisel bilgilerinin güvenliğini ve güvenliğini korumak için önemli çaba sarf ettiği anlamına geliyor. S H I B zaten birkaç büyük kripto borsasında listelenmiştir. The Crypto Basic tarafından daha önce bildirildiği üzere, popüler bir Güney Kore kripto para borsası olan Upbit, Shiba Inu'yu Güney Kore wonuna, K R W, karşı alım-satım için uygun hale getirdi. Söz konusu gelişmenin ardından Shiba Inu fiyatı son yirmi dört saatte yüzde yirmiden fazla artış göstererek önemli bir artış kaydetti. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.